Excel eğitimlerimize hoş geldiniz. Microsoft Excel'de yeni versiyonlarda kullanmaya başladığımız çok eğer işlevinin kullanımı ile ilgili gelin güzel örnekler yapalım. Çok eğer işlevi iç içe eğer kullanma yerine rahatlıkla çok eğer işlevini kullanabildiğimiz, tek bir işlevde de birçok şeyi halledebildiğimiz güzel bir işlev, kullanışlı bir işlev. Yeni versiyonlarda da Excel kullanıcılarının hayatına giren bir işlev. Önce gelin basit bir tablo oluşturalım. Buradan personel olsun, kıdem olsun ve maaş olarak şöyle bir basit bir tablo yapalım. Buradan da örneğin personel boşluk 1 yazın. Bunu aşağı doğru çektiğinizde de 10 tane personelimiz olsun. Kıdemleri rastgele oluşturalım. Rastgele arada 10 yıl ile 25 yıl arasında kıdem olsun. Bu arkadaşlar hepinize farklı gelecek. Şaşırmayın. Rastgele arada işlevi 10 ile 25 arasında rastgele sayı ürettiği için hepinize farklı sayılar gelecek. Kopyala diyelim. Buradan direkt yapıştıralım. Örneğin birebir olmasını isterseniz de aynı rakamları yazabilirsiniz. Eşittir tekrar rastgele arada maaşlarımızda 2500 ile 6800 arasında rakamlar olsun. Bu da hepinize farklı gelecek. Bunu da tekrar kopyalayıp değer yapıştırla değer yapıştırdım. Bu değerlerin hepsini birebir yazabilirsiniz. Örnekte birebir gidelim dersek. Şimdi çok eğer işlevi normalde iç içe eğer kullanmaktan bizi kurtaran bir işlev. Örneğin burada maaşımız 3000'den küçükse işte %2'lik bir artış yapalım. Maaşımız 3000'den büyük, örneğin 4500'den küçükse %3'lük bir artış yapalım. Değilse, yani bunların dışındaysa diğerleri diyelim, %5'lik bir artış yapalım. Şimdi normalde bunu iç içe eğer kullanarak nasıl yazarız? Buraya geliriz. Kaç şartımız var? Bakın 3 tane şartımız var. O zaman 2 tane eğer kullanırız. Normal yolla eşittir eğer diyoruz. Parantezi açtık. Şartımızın bulunduğu ilk hücre ve şartımız küçük 3000 ise ne yapacağız? Maaşımızın 1,02 yani %2'lik bir artış yap ya da 102 yüzde derseniz de aynı şeyi yapar. Tekrar noktalı virgül, tekrar bir eğer, bakın parantezi açtım. Tekrar bu küçüktür. Eşit de koymamız lazım bunlara. Şöyle direkt yapalım şimdilik. 4500 ise bu çarpı 103 yüzde, %3 fazlası. Değilse C3 çarpı 105 yüzde şeklinde iki tane de parantezi kapatarak bakın buradan eski bildiğimiz kullandığımız yöntemle iç içe eğeri böyle kullanırız. Bu bildiğimiz kullandığımız bir ve eğitimlerde de yoğun olarak anlattığımız bir yöntem. Şimdi burada çok eğeri nasıl kullanırız? Bakın daha basit şekilde eşittir diyoruz. Çok eğer Sırayla gideceğiz. Maaşımız küçük 3000 ise maaşımızın %2'sini al. Noktalı virgül. Şimdi ikinci şart. Tekrar bakın, maaşım küçük 4500 ise maaşın %3'ünü al. %3 fazlasını bul. Ve buradaki maaş büyük eşit 4500 ise maaşın 105 yüzdesini al şeklinde. Şu şekliyle bakın, tek parantezle bunu kurtarıyoruz. İç içe eğer yazarken çok e topla gibi, çok eğer say gibi şartımız yapılacak, şartımız yapılacak gibi ilerleyebiliriz. Enter'a bastığınız zaman da bakın direkt bunu yapar. Şimdi tekrar yapalım. Mesela burada. Örneğin kıdemi 15 yılın altında olanlarda maaşlarında %2'lik gene bir artış olsun. Kıdemi 20 yılın altında olanlarda bu sefer bunları eşit de koyalım. Şöyle 20 yılın altında olanlarda işte 103'lük %3'lük bir artış olsun. Bunun dışındakilerde hatta bir şart daha koyalım isterseniz. Küçük eşit 25 yıl olanlarda da %4'lük bir artış yapalım. Diğerlerine, bunun dışındakilere de %1'lik bir artış yapalım. Ya da %5'lik bir artış yapalım. Fark etmez. Şimdi buradaki şartlarımızın artık bakın tek tek şartları yazacağız. Buraya geldik. Eşittir. Çok eğer. Şartımızın bakın B3 küçük eşit 15 ise buradan ne yapacağız? Maaş çarpı 102 yüzde. Noktalı virgül. Şimdi ikinci şartımız. B3 küçük eşit 20 ise maaşımız çarpı 103 yüzde. Tekrar noktalı virgül. B3'teki değer küçük eşit 25 ise maaşımızdaki değer çarpı 104 yüzde. Ve son şartımız ne? B3'teki değer büyük 25 ise Buradaki maaş çarpı 105 yüzde şeklinde tek parantezde bunu yapıyoruz. Enter'a bastığınız zaman da sonucun geldiğini görürsünüz. Burada önemli olan hiç açık nokta kalmayacak arkadaşlar. Bakın 15'ten küçükler bunu yapacak. 20'den küçükler bunu yapacak. 25'ten küçükler bunu yapacak. Ve geri kalan 25'ten büyükleri için de bunu yapacağız. Dikkat ederseniz hiçbir şart açık kalmıyor. Bu tabi sayısal rakamlarda kolay. Bu şekilde şartların açık kalmamasını sağlamak ama metinlerde biraz daha zor. Şöyle bir örnek yapalım. Burada örneğin şu bakın şu personel 1, 2, 3'ü şöyle çok kopyaladım. Tekrar çoğalttım. Birkaç tane de şöyle 4 yapalım. Bir de 5 yapalım. Şimdi personel 1 ise maaşında %2'lik bir kesinti yapalım. Bakın maaşında %2 bir kesinti yapalım. Personel 3'ün 3 ise %4'lük bir kesinti yapalım. Şimdi diğer personeller, bunlarda da %5'lik bir kesinti olsun. Şimdi arkadaşlar dikkat edin, burada bakın çok eğeri yapıyoruz. Şimdi eşittir. Çok eğer. Birincisi kolay. A3'teki değer eşit çift tırnak içinde. Personel boşluk 1 çift tırnak kapattım. 1'in solundaki çift tırnak. Shift 2'ye basarak çift tırnak değil. İse ne yapacağız? Maaşında %2 bir kesinti yapacağız. Yani maaşı çarpı 98 yüzde. %2 bir kesinti yap. Noktalı virgül. Peki ikinci şartımız ne? A3'teki değer eşit çift tırnak içinde personel boşluk 3 çift tırnak kapattım İse maaşında %4'lük bir kesinti yap. Tamam, bu da okey. Peki şimdi geri kalan personel 2, 4, 5 için nasıl yapacağız? Tek tek bunları yazmanın bakın bir anlamı yok. Direkt buraya doğru diyoruz. Bunların dışındakiler demek. Yani bu ikisinin dışında olanların hepsinde direkt maaşlarında örneğin %5'lik bir kesinti yapalım. Buradaki doğru diğerleri demek. Yani personel 1 ise bunu yap. Personel 3 yazıyorsa bunu yap. Bunun dışında kalan bütün şartlarda direkt %95'lik bir hesaplama yap şeklinde yaptığınız zaman bakın direkt getirir. Bu şekilde iç içe eğeri de kullanabiliriz. Bunu örneğin firmalarda da bakın rahatlıkla kullanmak, değiştirmek mümkün. Buradan örneğin şuradan örnek dosyamızı bir indirelim.
Vidoport.com adresine giriş yapın lütfen. Örnek dosya indirmek için vidoport.com/eğitim.xlsx adresine giriş yaparak örnek dosyamızı indirelim. Bunun üzerinden çok eğer örneklerine devam edelim. Bu dosyayı indirdik. Bu dosyayı indirdikten sonra örneğin şurada bakın sayfa 3'te ya da sayfa 1'deki örneklerden devam edelim. Burada bakın 2017 değerini sildim. 2017 değerini. Buradaki 2018 değerini 2020 yaptım. Şimdi buradan da şartlarımı değiştirebilirim. Şuradaki tarihi de silelim. Mesela burada bakın firmalarda Anadolu'nun firması ise firmamız satış rakamında %2'lik bir artış yapalım. Burada örneğin Karsan Plastik ise firma, buradan da %3'lük bir artış yapalım. Şimdi aynı mantıkta bunların dışındaki diğer firmalara %5'lik bir artış yapalım. Aynı mantıkla ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şuradaki şartları alıyorum. Şöyle aşağı doğru alayım. Buraya getirdim. Bakın. Eşittir çok eğer. Önce birinci şart. Buradaki değer eşit çift tırnak içinde Anadolu'm çift tırnağı kapattım İse buradaki değerin 102 yani %2 fazlasını al. Noktalı virgül. Şimdi ikinci şartım. Buradaki değerim eşit çift tırnak içinde Karsan Plastik çift tırnak kapattım İse buradaki değerin %3 fazlasını bul. Şimdi dikkat edin. Bunların dışında ise doğru yazıyorum buraya. Bu iki firma dışında ise buradaki değerin 105 yani %5 fazlasını bul deyip parantezi kapatalım. Enter'a bastığınız zaman hesaplamayı doğru olarak yapmış olması gerekir. Bakın buradan böyle de hesaplamayı yaptık. Burada eğerle beraber ve şartlarını da kullanmak mümkün arkadaşlar. Burada eğer şartları değiştirirseniz ve şartını da rahatlıkla kullanırız. Şuradaki örneğin sayfa 8'deki tablomuzdan bakın bir örnek yapalım. Çok eğerli ve V ile ilgili. Buradaki Humanica firmasının, şuradan bakın Humanica firmasının 10.000'i geçen satışlarında Humanica firmasının büyük 10.000 olan satışlarında örneğin %5'lik bir artış yapalım. Ondan farklı olarak Fernas Enerji firmasının satışlarında %6'lık bir artış yapalım. Bakın bir tanesinde iki şart var. Diğerinde tek şart var. Diğer firmalara da uzatmadan diğer firmalara da yüzde örneğin 8'lik bir artış yapalım. Burada mantığımızı aynı çalıştıracağız. Buradan bakın birincide iki şartımız var. Ve şartını kullanacağız. Buraya geliyoruz. Şöyle büyüttüm. Şurada. Eşittir çok eğer. İlk şartım ne? Ve buradaki değer eşit çift tırnak içinde Humanica ve buradaki değer büyüktür 10.000 kapattım ise ne yapacaktık? Şuradan bakalım %5. Tutar değerinin %5 fazlasını bulalım. 105 yüzde. Noktalı virgül. Şimdi tekrar artık diğer şartlar. Buradaki değer eşit çift tırnak içinde Fernas Enerji çift tırnak kapattım İse buradaki değerin çarpı 106 yüzdesi, %6'sı. Peki bu iki dışındaki, bu iki firma dışındaki ya bu iki şart dışındaki şartlar ise doğru yazıyoruz. Noktalı virgül. Ne yapacağız? Buradaki değerin 108 yüzdesi. 108 yüzde %8 fazlasını bul demek. Parantez kapattık. Enter'a bastığımız zaman bakın direkt değeri getirdi. Şimdi bir kontrolünü yapalım. Şöyle aşağı kadar çektiğimizde Humanica firmasının 10.000'i geçen satışlarında %5'lik bir artış yapmış olması lazım. Bakın şurada. Şöyle şunun hesabını yaparsak bu değer çarpı 1,05. Şöyle gördüğünüzde aynı rakam bulduk bakın. Buradaki değerlerde arkadaşlar çok eğer işlevini ve şartıyla beraber de bu şekilde rahatlıkla kullanabilirsiniz. İç içe eğerde kullandığımız gibi parantezi açma, ve parantezleri takip etme gibi şartlar burada yok. Gayet kolay, basit şekilde çok eğer işlevinde rahatlıkla kullanabiliyoruz. Buna benzer örnekleri çok eğer işlevini kullanarak yapabilirsiniz. Yeni versiyonlarda gelen bir özellik bu çok eğer. Eğer herhangi bir hücreye tıklayıp eşittir Ç'ye bastığınız zaman ya da çok yazdığınız zaman çok eğer ifadesini görüyorsanız Excel'inizde bu yüklüdür. Eğer yukarı bandı yeşil görüyorsanız burası 2016 veya 2019 paketlerini kullandığınız anlamına gelir. 2016 kullanıyorsanız da bu çok eğer işlevi olmayabilir arkadaşlar. Çünkü sürekli güncellenen 365 paketlerinde olan bir işlev bu. Eğer varsa da bu örneklerde olduğu gibi çok rahat ve güzel bir şekilde bakın kullanabiliyoruz. İç içe eğerin kargaşasını çok eğer işleviyle beraber ortadan kaldırıyoruz.